Merhaba ablacığım. 2 yıllık müşterin olarak sana bir tanıtım videosu çekmek istedim. Bu makineyi ürettiğin için de teşekkür etmek istedim. Şimdi şuradan görürsünüz belki piyasadaki en kötü makaronu sarıyorum. Toç marka. Makinamız Dora. Başlıyorum. Almak isteyen arkadaşlar şöyle son bir kez makineyi de göstereyim. Şöyle iki tane motoru var bu şekilde. Çok basit bir makine arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim.